Lay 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 la lay lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Ezo'yla Evo var, başlasın beste. Sözümüz buradan tüm sevenlere. Boşuna yanmayın aşk ateşiyle. Oturup dinleyin bizi bir kere.
Erkekler ne anlar aşktan sevgiden, kızların sevgisi geçer yürekten. Ne anlarsınız siz oğlum sevmekten, hap atmış düşüyor ayaktan elden.
Aslında erkekler sever yürekten, en güzel duygular geçer kalbinden. Uğrunda çekilen tüm çilelerden, gene de vazgeçmez o sevdiğinden.
Face'inin şifresini nasıl vermiyor, hele MSN'ine hiç girilmiyor. Bir kızı sil hemen sana patlıyor, sokağın başında seni bekliyor.
Kendine bak önce face konusunda, bin tane erkek var arkadaşlarda. MSN'de ekli o krolarla, takılıp kaynattın kendi aklınca.
Kafası güzel gelmiş yine bakıyor, tam karşısındayım beni görmüyor. Serseri deyince bir de kızıyor, ne yapalım böylesi hiç sevilmiyor.
Sen olmadan önce içki bilmezdim, boş yere aldanıp böyle sevmezdim. Her gece ağlayıp sana gelmezdim, serseri lafını hiç hak etmedim.
İşe gir diyorum bakarız diyor, adam ol diyorum hiç tınlamıyor. Babalar böylesini hiç istemiyor, İstemeye gelince kızı vermiyor.
Peşinde koşmaktan iş bulamadım, deli gibi sevdim adam olmadım. Bir gerçeği geç de olsa anladım, babanın gönlünde taht kuramadım.
Seviyorum dedin hiç tınlamadın, ben söyleyince hep dalgaya aldın. Aslında sevgimi hiç anlamadın, ayrılıp gitsek de umursamadın.
Yolumuz ayrıldı unutamadım, olmadan kalbimi avutamadım. Yatağıma yatıp uyuyamadım, söküp de aşkını hiç atamadım.
İçip gelmiş yine evin önüne, Babam çıktı camdan bağırdı gene. Rezil olduk bir de tüm mahalleye. Hangisine yanayım bir söylesene.
Yazmıştım ben seni harbi gönlüme. Kafayı çekip de geldim evine. Tükendi seninle tüm ümitlerde. Ayrılıp gitsek de kalbim seninle. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay.